Ülke puanında tatsız bir haftayı geride bıraktık ama hala Konferans Ligi'nde namağlup bir liderimiz var. Fenerbahçe, Galatasaray ve Samsunspor bu hafta ne yaptı? Serdar'la birlikte konuşacağız. Hoş geldin Serdar.
Hoş bulduk Deniz. Sen de dediğin gibi istersen temsilcilerimiz ne yaptı bununla bir başlayalım.
Başlayalım. Galatasaray Salı günü Union Saint-Gilloise maçında bayağı bir eksikle oynadı bildiğin gibi ve kötü bir sonuç geldi. Tabii ki mağlubiyet geldi. Kağıt üstünde kesin kazanmamız gereken iç sahada en kolay maç diyebileceğimiz maçlardan bir tanesiydi. Belki Bodo Glimt ve Union Saint-Gilloise sayabilirdik burada. Ama eksiklerin etkisini net bir şekilde gördük. Hoca değişiklik bile yapamadı. iki bin ikiden beri ilk defa bir Şampiyonlar Ligi maçında sadece bir değişiklik yapmış Galatasaray ve bu sefer beş hak var biliyorsun. O zaman sadece üç hak vardı. O anlamda enteresan bir maç oldu. Zaten yedeklerdeki oyuncular da U on dokuz takımında sabah forma giymiş, o yüzden oynayamayacaklardı. Fenerbahçe ise evinde Ferencvaros'ta bir bir berabere kaldı. Yine bence kazanılması gereken bir maçtı. Ancak burada biraz daha hani Ferencvaros'un beklentiye göre bu sezon içerisinde daha yukarıda olduğunu söyleyebiliriz Avrupa Ligi'nde. Tam bir Avrupa Ligi oyunu oynuyorlar. Doğru duruyorlar savunmada. Açması zor bir takım. Devamında hızlı bir şekilde çıkarak gol atmaya çalışıyorlar ki kornerden geldi. Zaten maç öncesi Tedesco uyarmıştı bu konuda. Hani kafa gollerinde iyiler diye ama ona rağmen kötü bir sonuç oldu bence. Yine bir birlik bir sonuç. Son olarak Breidablik deplasmanında Samsunspor. Bence buradaki tek pozitif sonuç bu. Zaten kağıt üzerinde ilk başta baktığımızda Samsunspor Breidablik deplasmanında böyle bir havada, böyle bir mevsimde berabere kalacak deseler direkt alır giderdik. Üstüne bir de bu maçtan önce sen namağlup liderliği korumaya devam edeceksin deseler kesinlikle kabul ederdik. O, o açıdan baktığımda ben olumlu bir sonuç olarak görüyorum. Hani birçok kişi zayıf bir takım yenmeliydik falan yorumları gördüm ama e, Samsunspor yavaş yavaş bu seviyelere çıkmaya çalışan bir takım olduğunu unutmayalım. O yüzden de bence iyi bir sonuç. E, maça baktığımda da zaten bir sıfır geri dönülme, düşünmesine rağmen ilk defa bir reaksiyon veren bir, yani Samsunspor ilk defa gol yedi sonuçta. O reaksiyonu görebilmek beni mutlu etti. iki bir öne geçmemize rağmen devamında birazcık konsantrasyon eksikliğiyle de gelen bir gol ve iki iki bitti. Bence kötü sonuç değil. Son dakikalarda belki atabilirdik ama sonuçta lider ve namağlup lider dönmek buradan önemliydi. Karabağ ise Napoli deplasmanında iki sıfır mağlup oldu. Aslında iyi de bir maç vardı. Yani iyi bir savunma vardı. Koçalski muazzam performans gösterdi ama tek başına direnemedi bence Napoli'ye karşı. Orada da mağlubiyet geldi.
Peki Deniz, temsilcilerimizin Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki rakipleri neler yaptı?
Artık buradan sonra zaten az rakip kaldı. Yani Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde üçer takımla oynayacağız. E, Konferans Ligi'nde ise sadece iki rakip kaldı. Zaten Konferans Ligi üç hafta içerisinde sona erecek lig aşaması. Şampiyonlar Ligi'nde Monaco Pafos deplasmanındaydı ve açıkçası iki takımın aynı puanda buraya gelmesi enteresandı. İki takımın aynı puana devam ediyor olması daha da enteresan bence. Monaco çok iyi gitmiyor ama çok sanıldığı kadar da kötü bir takım değil bence. Ve deplasmana gidecek Galatasaray buraya bir sonraki Şampiyonlar Ligi haftasında. Yani mutlaka puan ya da puanlar çıkarılması gerekiyor. İlk yirmi dört hala garanti değil çünkü birazdan bahsedeceğiz. Atletico Inter'i iki bir yendi. Son dakikada gelen golle birlikte yendi ki genel olarak da Atletico'nun maçta daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
E, o açıdan da Atletico iç sahada da olsa Galatasaray için kesin puan alırız diyebileceğimiz bir maç değil bence hala. Bence buradaki en kötü sonuç da Manchester City maçı oldu bizim için. Çünkü Manchester City için hep şunu konuşuyorduk. Son maç ve oraya kadar işte yedide yedi, yedide altı ile gelsinler, ilk sekizi garantilesinler ve bize karşı birazcık daha hani rotasyon yapsınlar. Çünkü Guardiola rotasyon yapıyor diyorduk. Adam gitti Leverkusen <laughs> maçında rotasyon yapmayı tercih etti. Haaland falan yedekti. Öyle olunca da Leverkusen kazandı. E, ve Manchester City'nin buradaki kaybıyla birlikte ilk sekiz yarışına son haftalara bırakması bizim için olumsuz oldu bence. E, Avrupa Ligi'nde ise P A O K Brann maçı vardı. Brann deplasmanda bir bir beraberlik aldı. Yani bizi çok etkileyecek bir sonuç mu? Bence değil. Yine Norveç deplasmanına gideceğiz. Yine zorlu bir deplasman olacak ve buradan alabildiğimizi almaya çalışacağız. Aston Villa'nın evinde kazanması olumlu. Az önce çünkü City ile benzer şekilde düşünürsek Aston Villa birazcık daha belki Ocak ayındaki zorlu fikstürde rotasyonlu gelebilir buraya. Bizim şansımızı arttırabilir. Kızılyıldız Bükreş maçında da Bükreş çok iyi gitmiyor. E, Fenerbahçe'nin zaten Bükreş deplasmanına üç puanı alması gerekiyor. Yani Ferencvaros'la berabere kalıyorsan o zaman Bükreş deplasmanından bir hani galibiyet al ki onu dengele gibi bakıyorum ben. E çünkü Fenerbahçe'nin ilk on altıya girmesi lazım. Bence ilk yirmi dört kesmez. Konferans Ligi'nde ise Atina takımı A E K Fiorentina deplasmanında sağlam bir zafer aldı. Hani Dzeko maçtan sonra şey falan demiş, hani bizi ıslıklamayın, bizi daha da aşağı çekiyorsunuz'a getirmiş. Fiorentina zaten ligde de çok kötü gidiyor. E, Fiorentina'nın bu kadar kötü olması bu arada <laughs> Samsun'u olumsuz etkileyebilir. Puan durumunda şu anki sonuçlara göre hani Fiorentina Crystal Palace orta sıralarda, birazdan bakacağız zaten. Hani Samsun lider olsa bile yani bir sonraki turda, son on altı turunda böyle Fiorentina Crystal Palace gibi bir takım gelebilir. Bu şu an çok iyi değil puan durumunda, konuşacağız dediğim gibi. E, Craiova'da Mainz'ı bir sıfır yendi. Bu sayede aslında Samsun'un liderliği devam etti. Mainz kazanmış olsaydı Mainz lideri olacaktı. E, bu yine hani çok iyi mi değil mi şeye bakacağız. Son haftaya Mainz yine ilk sekizi garantilemiş mi ona bakacağız. Çünkü Mainz maçı bir anda liderlik maçı olabilir son hafta.
Temsilcilerimizin rakiplerinin neler yaptığından bahsettim. Peki ülke puandaki rakiplerimiz, yani Hollanda, Portekiz, Çekya, Yunanistan, Polonya ve Norveç temsilcileri neler yaptı?
Hollanda kötü gitmeye devam ediyor genel anlamda ama çok enteresan da bir sonuç aldılar. Şampiyonlar Ligi'nde P S V Liverpool deplasmanı dört birlik bir galibiyet aldı. Ben Liverpool'un kendi evinde bu kadar skor anlamında aciz duruma düştüğü bir maç hatırlamıyorum. Yani son on yılda falan hatırlamıyorum. Ee, ama oyun olarak baktığında enteresan bir şekilde, yani özeti açıyorsun. P S V'nin dört pozisyonu var, dördü de gol. Ve Liverpool kendi kendine hediye ediyor golleri falan. Liverpool bayağı kaçırıyor. Enteresandı. E, ama oradan puan aldılar. Ajax, e, buna ayrıca değineceğiz yine puan durumunda yine kaybetti. Benfica'ya karşı Mourinho'lu Benfica'da Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk galibiyetini aldı. Ajax da çok kötü gidiyor. Feyenoord Celtic'e evinde mağlup oldu. E, Go Ahead Eagles Stuttgart'da evinde mağlup oldu. Betis Utrecht maçında Utrecht deplasmanda mağlup oldu. Burada bir tek A Z galibiyet alabildi P S V dışında. O yüzden iki galibiyetle birlikte altı takım böldüğümüzde sıfır nokta altmış yedi puan alabildiler sadece. Bizim için hani çok iyi geçmeyen bir haftada onların da çok farkı açamaması güzel. Çünkü hep bahsediyoruz, Hollanda ile gelecek yıldan itibaren ülke puanı yarışı içinde olacağız. Portekiz tarafında ise Benfica'nın Ajax'ı yendiğinden bahsettik. Sporting Brugge'u iç sahada Şampiyonlar Ligi'nde üç sıfırla geçti ki önemli bir galibiyet bence. Yine Porto zorlu diyebileceğimiz eşleşmelerden Nice'i üç sıfırla geçti. Braga'da Rangers deplasmanından puan alınca bir nokta dörtlük bence çok iyi bir hafta geçirdi Portekiz. Alabileceklerinin neredeyse maksimumunu aldılar eldeki takımlarla birlikte. Çekya'da hani biz zaten puan farkını koruduk şu ana kadar, açtığımız haftalar da oldu. bir nokta iki puan topladılar. Slavia içeride Bilbao ile berabere kaldı. Victoria Pilsen yine içeride Freiburg'la berabere kaldı ki kendilerinden bence güçlü takımlardan puan almaları onlar açısından önemliydi. Sigma Celje'yi yendi. Bu bizim için güzel bir sonuç oldu. Ekstra yani şu, yani Konferans Ligi'nde Samsun'un liderliğini koruması açısından iyi oldu ama normalde tabii ki Çekya'nın puan almasını istemeyiz. Sparta Prag'da Legia deplasmanında bir sıfır kazandı. Yani bir nokta iki puan aldılar ama geçtiğimiz haftalar topladığımız puanlarla bence farkı korumamız konusunda bir sıkıntı olmayacaktır. Yunanistan'da ise Olympiakos Real Madrid maçı çok enteresandı. Olympiakos öne geçiyor. Real Madrid hat-trick'le, Mbappe'nin hat-trick'le böyle yedi dakikada falan üç bir yapıyor. Sonrasında Olympiakos yetişiyor, Real Madrid kaçıyor falan derken dört üç bitti. Olympiakos kendi evinde puan da çıkarabilirdi. Bizim için tabii ki iyi oldu ülke puanı açısından. E, PAOK Brann'la biri bir berabere kaldı demiştik. Oradan bir puan aldılar. Panathinaikos Sturm Graz'ı yendi. A E K Atina'da deplasmanda Fiorentina yenerek sürpriz yaptı. Yine Yunanistan için de çok iyi bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Yani Olympiakos'ta zaten Real Madrid'den puan alsaydı daha ne olsun diyecektik. Ama bir puan aldılar. Bizde olan farkı açtılar. Polonya buradaki en iyi haftaya geçiren takım belki de. Poznan ekibi Lausanne Sport'u iki sıfır yendi. Rakow Rapid Viyana'yı dört bir yendi. Jagiellonia Kups'u bir sıfır yendi ama e, az önce bahsettiğim Sparta Prag'ın deplasmanda Legia Varşova'yı yenmesiyle birlikte dörtte dört yapma şansları ellerinden alınmış oldu. bir buçuk puan topladılar ve bu aslında Polonya ekiplerinin konferans ligine devam etmesi açısından da, yani bizim açımızdan da birazcık kötü bir hafta oldu diyebiliriz. Son olarak Norveç'te de Bodo Glimt yine Juventus'u bayağı zorlayan ekiplerden biri oldu. Hatta son dakikalarda Kenan'ın şovuyla birlikte gelen bir gol var. üç iki Juventus kazandı ki orada da Norveç ekibi puan alamadı. Brann'da yine PAOK maçından bahsetmiştik. Beraberlik puanı sadece sıfır nokta iki puanlık bir katkı sağladı. Norveç'in zaten artık bizimle yarışma gibi bir ihtimali bence kalmadı.
Deniz, o zaman her hafta olduğumuz gibi quizimize geçelim. Sana bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde en çok gol atan takımları soruyorum. En çok gol atan ilk takımın on dokuz, beşinci takımın ise on üç golü var.
Bir numara kesin Paris Saint-Germain.
Doğru tahmindi.
Çünkü bir yedi attılar, bir bu hafta beş attılar. İnanılmaz gidiyor. O maç da muazzamdı. İzlemeyenler mutlaka baksın. Gerisi yok. <laughs> Hiç bakmadım.
İki tane Alman temsilcisi var.
Dur, ha, evet mantıklı. İkinci sırada normal şartlarda Bayern beklenir. Çünkü onlar da acımasız biraz. Zaten bombastik bir şekilde gidiyorlardı. Birazcık Arsenal dur dedi burada. Var mı sıra şeyde?
Normal şartlarda beklenirdi ama üçüncü sırada.
Üçüncü sırada mı? Real Madrid olabilir. Bu hafta da dört attılar.
Şaşırtıcı bir biçimde Real Madrid listede yok.
Yok mu?
Normal şartlarda Barcelona gollü bir takımdı ama o kadar kolay maçlar oynamadı onlar da. Arsenal olabilir.
Arsenal dördüncü sırada on dört golü var.
Çok da az gol yediler bir de. Dortmund olabilir.
İkinci sırada Dortmund var.
Oha.
Bayern Münih'in üstünde on yedi golleri var.
Ya Dortmund'u da anlamıyorum bak, ben gerçekten ligde her <laughs> seferinde kötü gidip Şampiyonlar Ligi'nde ekstra performans gösteriyor. Çok enteresan bir takım bence.
Son sıradaki takımımızı tahmin etmem biraz zor bence ama bir Hollanda temsilcisi diyerek ipucunu vereyim.
O zaman P S V.
Doğru.
Zaten Ajax çok kötü gittiği için başka seçenek kalmıyor.
P S V'nin on üç golü vardı. Deniz, quizimizi de tamamladıktan sonra o zaman Avrupa Kupalarındaki puan durumlarına bir geçelim mi istersen?
Geçelim. Arsenal artık tek lider oldu Şampiyonlar Ligi'nde. beşte beş yapan tek takım. Zaten dörtte dörtte gelen takım sayısı da azdı. Bayern Arsenal maçı lideri belirleyecekti ve burada Arsenal beşte beş yaptı. Az önce konuştuğumuz gibi zaten en çok gol atan takımlardan, en az gol yiyen takımlardan biri. Şu anda Avrupa'nın en formlu takımı. Zaten Bayern'le Arsenal için az çok biraz şeyi konuşmaya başlamıştık. Yani Şampiyonlar Ligi'nin iki öndeki favorisi gibi gözüküyordu. Tabii Paris de hala bu yarışın içinde bence ama Arsenal bir tık öne attı kendini bu hafta. Galatasaray tarafından baktığımızda ise Galatasaray açısından şu anlamda da tatsız bir kayıp oldu. Yani en azından berabere bile kalsa dokuzunculuktan sadece onunculuğa düşecekti. Bu hafta puanlar biraz daha dengeli dağıldığı için. Kazansaydı altıncılığa kadar çıkacaktı ve artık ilk sekiz ihtimali tabii ki inanılmaz artmayacaktı. Çünkü hala sonunda Atletico ve City maçları olduğu için hesap yaparken çok yükselmiyor onlar. Ama şey anlamında hani ilk on altıya atma anlamında büyük oranda işini rahatlatacaktı Galatasaray. Ve hala ilk yirmi dörde girememe ihtimali de mevcut Galatasaray'ın şu anki puan itibariyle, birazdan değineceğiz. Puansız takımların maçlarından biraz bahsetmiştik. Burada Ajax'la Benfica ikisi de sıfır puandaydı. İkisi de çok kötü gidiyordu. E, Kairat Almaty'nin bile burada puanı olan bir organizasyonda Ajax'ın hala sıfır olması, bir Şampiyonlar Ligi efsanesinin bu durumda olması gerçekten çok tatsız. Benfica'da Mourinho ile birlikte ilk üç puanını aldı ama hala ilk yirmi dört ihtimali çok düşük gözüküyor. Karabağ ise ilk yirmi dörtte yer almaya devam ediyor. Barcelona aslında sürprizlerden biri, kaybetmesiyle birlikte Chelsea Barcelona maçı da çok güzeldi. Orada da bayağı aciz kaldı Barcelona. Hani kırmızı karttan önce de ve on sekizinci sıraya kadar gerilediler. Şu anda onların da ilk sekiz ihtimali bir hayli düştü. Manchester City'de mağlubiyetle birlikte ilk sekizin dışında kaldı. Arsenal'ın yukarıda olduğundan bahsetmiştik. Bence Paris Saint-Germain belki zorlayabilir ki onların fikstürü zordu. Muhtemelen Arsenal birinci sırada bitirecek. Geçen yılda Liverpool bitirmişti. İngiliz kulüpleri lig aşamasında gücünü gösteriyor. Avrupa Ligi ise oldukça yakın geçiyor. Puan farkı gerçekten bayağı az. Fenerbahçe kazansaydı onuncu sıraya kadar çıkacaktı. Ancak bu sonuçta yirminci sıraya düştü. Hatta yirmi yedinci sırayla yedinci sıra arasında sadece dört puan var. Bu da ilk yirmi dört yarışının bayağı yakın geçeceğini aslında bize gösteriyor. Lyon, Midtjylland, Aston Villa dörder galibiyet ve birer mağlubiyetle yukarıda bulunuyor. Burada beşte beş yapan bir takım yok. Rangers Braga karşısında da ilk puanını alırken Nice hala puansız olarak devam ediyor.
Onlar da Ajax'ın yaşadığını yaşıyor diyebiliriz. Konferans Ligi'nde ise zirvede Atatürklü Arma bulunmaya devam ediyor. Samsunspor on puanla zirvede, on puanlı bir başka takım Strasbourg. Aslında üçte üçte gelmemişti onlar ama bu hafta kazanarak on puana çıktılar. Dediğim gibi Celje ile Mainz'in kaybetmesinin ardından Shakhtar'ın da galibiyetiyle Shakhtar dördüncü sıraya attı kendini Arda Turan'la birlikte. Samsun'un beraberliğe rağmen önceki maçlarda gol yemeden aldığı galibiyetler burada artı yedi averajla lider yaptı tekrardan Samsun'u. Ve burada hala mağlubiyet yüzü görmeyen altı takımdan biri olarak devam ediyor Samsun. Burada Samsun gol yemeyen tek takım olarak gidiyordu ancak bu hafta gol yediğimiz için şimdi bir tek A E K Larnaca kaldı. Onlarla oynamayacağız ama umarım onlar da gol yer. Bir de burada tabloda dikkatimi çeken, az önce de söylemeye çalıştığım şey, şimdi Fiorentina Palace on yedi ve on sekizinci sırada. Craiova ile Lech Poznan ise on beş ve on altıncı sırada. Bu ikili birbiriyle çapraz olarak eşleşecek. Ve buradaki eşleşmeden Fiorentina ya da Crystal Palace biz lider olursak bile son on altı turunda rakibimiz olabilir. O yüzden onların bir an önce <laughs> puan toplayıp biraz yukarılara çıkması lazım. Yoksa bizim liderliğimizin çok da bir anlamı kalmayacak yani. Yani mesela sekizinci sırada Drita var. Drita yerine oraya Palace'ı falan atması lazım ki biz çeyrek finale kadar bu tarz daha güçlü takımlarla eşleşmeyelim. Yoksa birinciliğimizin dediğim gibi kağıt üzerinde daha sonraki turlar için avantajı birazcık daha az olacak.
Umarım bir sonraki turdaki eşleşmeler için Crystal Palace ve Fiorentina yükselir diyelim ve izleyicilerimizin en sevdiği bölüme geçmeden önce bir beğeni ve aboneliklerini isteyip tur yüzdelerinden bahsedelim.
Şimdi son mağlubiyetle birlikte Galatasaray'ın ilk sekiz ihtimali oldukça düştü. Artık yüzde bir virgül seksen bir oldu. Ancak ilk yirmi dört dışında kalma ihtimali de hala düşük. O da yüzde beş buçuk civarında. yüzde altmış beş ile beklenen senaryo seri başı olmayarak playoff'a katılmak. Ama yüzde yirmi yedi ile hala ilk on altıya girme ihtimalimiz var. Yani dokuz on altı arasında bitirme ihtimalimiz var. Bu ihtimal gerçekleşirse seri başı oluyoruz. Yani seri başı olduğumuzda da e, ikinci maçı iç sahada oynama avantajımız oluyor. Şu an ülke puanının yaptığı on bin simülasyon sonucunda en çok beklenen puan ihtimali on puanla bitirmek. Yani buradan itibaren sadece üç maçta bir puan almak olarak gözüküyor. Bunun ihtimali yüzde yirmi üç. Tabii ki üç puan alabiliriz, dört puan alabiliriz, beş puan alabiliriz. Bu tarz senaryolar da var. Ama bir puan aldığımızda ilk yirmi dörde giriyoruz ve seri başı olmuyoruz. Galatasaray'ın ilk sekiz ihtimali yüzde elliden yukarıda olması için üç maçta en az yedi puan gerekiyor. Zaten ilk sekize girmek için üçte üç yapmak gerekiyor. Bu da çok gerçekçi bir senaryo olarak gözükmüyor şu anda. Fenerbahçe'nin de ilk sekizde bulunma ihtimali bir hayli düştü. Artık yüzde altı virgül altmış üçe kadar düştü ama doğrudan elenme ihtimali de yüzde iki virgül altmış bir. Yani Fenerbahçe'nin burada sekiz puanda olmasına karşın fikstürü biraz daha kolay olduğu için Galatasaray'a kıyasla burada ilk yirmi dörde girmesine neredeyse kesin gözüyle bakabiliyoruz. Playoff'ta seri başı olma olmama ihtimalleri ise birbirine çok yakın. yüzde kırk sekize yüzde kırk iki kırk üç civarında. Burada seri başı olma ihtimali yüzde altı oranla daha yüksek gözüküyor. Olası puan ise yaklaşık on dört. Yani üç maçta alınacak iki galibiyet bekleniyor şu anda Fenerbahçe'den. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin ilk on altıya girerek seri başı olmasını bekliyoruz. Eğer üçte üç yapmayı başarırsa Fenerbahçe ilk sekizde olma ihtimali yüzde doksanın üzerine kadar çıkacak. Çok büyük ihtimalle ilk sekizi konuşacağız Fenerbahçe için. Samsun'da ise eleme aşaması zaten garanti oldu artık. İlk on altıda bitirme bile neredeyse kesin. Samsun tabii diğer takımlarımızdan farklı olarak iki maçı kaldı ve doğrudan ilk sekize kalma ihtimali şu an hala yüzde kırk altı, çok yüksek. Seri başı olarak playoff'ta oynama ihtimali ise yüzde elli üç. Her türlü ikisi de tamamen kabul edeceğimiz senaryolar bence ama artık hedef ilk sekiz.
Burada bir galibiyet bile zaten Samsun'u ilk sekize atacak gibi gözüküyor. Yapılan simülasyonlara göre Samsunspor'un ortalama puanı on iki çıkıyor. Yani önümüzdeki iki maçtan birer puan alması şeklinde bunu yorabiliriz. Bu da zaten ilk sekize ucundan girmek gibi bir ihtimal oluyor. Ee, ama yani dokuz on altının da cepte olması bence dediğim gibi olumlu bir şey.
Deniz, tur yüzdelerinden de bahsettin. O zaman bize ülke puandaki son durumu da anlatır mısın?
Tabii sıfır virgül dört puan aldık ve bu haftayı galibiyetsiz kapattık. Rakibimiz olan ülkelerin çoğu bizden çok daha iyi sonuç elde etti. Polonya bir buçuk, Portekiz bir virgül dört, Çekya bir virgül iki, Yunanistan bir puan topladılar ve önümüzdeki sezon yarıştığımız Hollanda altı takımla temsil edilmesine rağmen sıfır virgül altmış yedi puan topladı. Onların özellikle yani Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'ndeki güçlü ekiplerin elenmesi bizim için zaten çok önemli olacaktır. Biz çünkü üç takımla devam edeceğiz gibi gözüküyor her türlü. Azerbaycan ise bu hafta aldığı mağlubiyette yirmi altıncı sıraya düştü. Çünkü Ukrayna Arda Turan'la birlikte bir sıçrama gerçekleştirdi. Bu galibiyetsiz haftanın sonucu olarak da bu Şampiyonlar Ligi önümüzdeki sezon verilen ekstra kota için ilk on yarışında dışarı düştük. Daha önce biliyorsun onuncu sıraya kadar yükselmiştik ama şu anda onuncu sırada Yunanistan yedi virgül bir puanda, biz ise on dördüncü sıraya kadar düştük. İngiltere ile Almanya ise ilk ikiyi koruyor. İtalya ancak üçüncü sıraya kadar yükseldi bu hafta. Portekiz'de dört takım olmasına rağmen gayet iyi puanlar toplamaya devam ediyor. Polonya, Güney Kıbrıs gibi ülkelerin burada bulunup bizim bulunmamamız da tabii ki birazcık eksiklik olarak değerlendirilebilir.
Peki Deniz, takım sıralamalarında değişen bir şey var mı?
Hiçbir şey değişmedi. <laughs> Direkt Fenerbahçe'de, Galatasaray'da kırk ve kırk altıncı sırada olmaya devam ediyor. Ya bunun zaten sebeplerinden biri bu sıralamadaki her takımın şu an Avrupa'da olmaması. Onunla birlikte yani sen puan kaybediyorsun, onlar da puan kaybediyor. Değişmiyor hiçbir şey. Aynı şekilde kalıyor. Samsunspor'un kulüp puanı ise hala ülke puanının altında. Ancak önümüzdeki maçlardan alacağı sonuçlara göre bu yükselebiliyor. Yani önümüzdeki hafta hala geçemez. Hiçbir şekilde geçemiyor ama bir sonraki hafta Konferans Ligi'nin özel hafta, son haftasında orada iki galibiyet alarak örneğin yukarı geçebilir. Zaten üzerine bonus puanlar da ekleneceği için çok da fazla puanı almasa bile burada Konferans Ligi'nde alacağı sıralama bonuslarıyla artık kendi puanını oluşturacak. Şu anda yüz yetmiş üçüncü sırada ama muhtemelen artık ilk yüz elliye doğru bir adım atacaktır orada.
Bu kısmı Samsunspor'la kapatmışken geçen bölümde verdiğimiz bir söz vardı. İstersen onu açıklar mısın bize Deniz?
Atatürk'lü forma vereceğiz demiştik. Çünkü lider demiştik, Atatürk'lü arma demiştik. Ve enteresan bir şey oldu burada. Ee, şimdi Bilge Tonyukuk elli üç sıfır sıfır, Sezgin Uysal altmış yedi yirmi iki, Abdullah Pınar altmış altı kırk altı arkadaşlarımız iki ikilik skoru bildiler. Samsunspor maçının skorunu sormuştuk ama bir de golü bilmelerini istemiştik. Çünkü skoru bilmek daha kolay tabii ki. Ee, bazı arkadaşlarımız sakat oyuncuların ismini yazmış. O açıdan çok üzüldüm. Kulübali falan yazılmış. Tatsızlık oldu orada. Ama bir gerçek var ki burada artık Okka Mustafa gerçeği var <laughs> Maçkolik'te. Mustafa Okka otuz üç, yani ikinci defa bildi. Hem skoru hem golü bildi. iki iki demiş. Bir de Muandil Manji yazmış ki zaten iki golde Muandil Manji attı.
Ve tekrar Mustafa'ya gidecek forma.
Yani tebrik edelim. Başka bir şey demek bize düşmez.
Arkadaşlar bir sonraki maçlarda Mustafa'nın tahminlerine dikkat etsin <laughs> bence aşağıda.
Biz o zaman Okka Mustafa ile iletişime geçerken sen de bize önümüzdeki maçlardan bahseder misin?
Tabii. dokuz Aralık saat yirmi üçte Monaco deplasmanına gidecek Galatasaray. Burada artık yani mutlaka en az bir puan gerekiyor ilk yirmi dört için bence. Galibiyet olursa tadından yenmez. Çünkü galibiyet ilk on altı için de büyük bir adım olur. Yani galibiyet bayağı rahatlatır. Geri kalan Atletico ve City maçlarında daha rahat bir kafayla Ocak sonlarına doğru oynayabiliriz. Hem Galatasaray'ın sakatlıkları da birazcık daha düzelmiş olacak. Orada bir sıkıntı olmayacak. on bir Aralık Perşembe günü ise bu sefer ilk önce Samsun sonra Fenerbahçe maçı var. Samsun iç sahada oynuyor. Yunan temsilcisi A E K Atina'ya karşı oynuyor ve mutlaka ben galibiyet istiyorum burada. Daha önce kendi yayınlarımda söylemiştim. E, Panathinaikos maçında Panathinaikos'u geçiyoruz. Ondan sonra da Yunan yemekleriyle birlikte bir paylaşım yapıyoruz. Daha doğrusu Türk yemekleriyle birlikte diye. Hani bu yemekler bizim şakasıyla birlikte. Böyle tatlı atışmalar güzel olur diye düşünüyorum. A E K Atina'ya karşı da alacağımız bir galibiyetle bence taraftarlar mutlu olacaktır. Ama özellikle Samsunspor taraftarının o stadyumu doldurması şart diye düşünüyorum. Bu maç bence çok kritik. Yani liderlik şansımızın devam etmesi için bu maçı kazanırsak, Mainz'la berabere kalırsak bence lider olacağız zaten. O açıdan da e, atmosfer umarım güzel olur. E, Brann deplasmanına gidecek Fenerbahçe'de. Bu fikstürdeki deplasman olarak baktığımızda en zor deplasman bence Norveç'e gidecek. Çünkü hava çok soğuk ki Breidablik'te Samsun'da gördük. Aynı senaryoları görebiliriz. Soğuk havada Fenerbahçe birazcık zorlanabilir. Ama burada normal şartlarda kesinlikle bizim seviyemizde olmayan bir takım ve galibiyet bekliyoruz. Ben en azından beraberlik yine kafi diyeceğim. Bir tek hani Samsun'a da beraberlik kafi aslında. üç maçtan da beraberlik ve üzeri benim için ideal sonuçlar derim ama daha iyisini istiyoruz tabii ki. Ekranda diğer ülke puanı rakiplerimizin de maçlarını veriyor arkadaşlarımız. Buradan da tabii alınacak sonuçlar bizim ülke puanı sıralamasındaki yerimizi belirleyecek. Önümüzdeki haftalarda birlikte olacağız. Sonraki hafta Konferans Ligi'nin final haftası sadece Konferans Ligi haftası olacak. Bu arada sadece Samsun'a özel bir parantez açacağız. Bütün takımlarımıza başarılar dileyelim.
Evet, tüm temsilcilerimize başarılar dileyelim. Bu sırada da arkadaşlar beğenmeyi unutmasın.